Siğile ne iyi gelir? Evde on doğal tedavi. Genellikle el, yüz ve ayaklarda meydana gelen siğiller bazı durumlarda genital alanda da yaşanabilir. Siğiller kişilere ağrı ya da sancı oluşturmaz. Siğilin oluştuğu bölgede estetik açıdan kişiyi rahatsız eden kabartılar oluşur. Deri üzerinde minik bir kitle halinde gözlemlenen siğiller, her yaştan kişide ve cinsiyette yaşanabilir. Virüs kaynaklı bir cilt sorunu olduğu için kişiler arasında hızla yayılabilir. Çay ağacı yağı, siğil nasıl geçer evde ne yapmalıyım diyenler için hayat kurtarıcı çay ağacı yağını öneriyoruz. Çay ağacı yağının cilt hücrelerini hızla yenileme ve mikropları temizleme görevi vardır. Eğer vücudunuzda siğili bitkisel yollarla temizlemek isterseniz, siğil olan bölgeye düzenli olarak çay ağacı yağı sürün ve gazlı bezle bir süre kapatın. Düzenli kullanım sonucunda siğilin ufalarak iyileştiğini görebilirsiniz. Aspirin, siğil kaşıntısına ne iyi gelir dediğinizde ufak bir aspirini ezip birkaç damla suyla karıştırmanız yeterli olacaktır. Aspirinli suyu siğil olan dokuya sürün ve gazlı bezle bölgeyi sarın. Her akşam aksatmadan bu yöntemi denerseniz, siğilin oluşturduğu kaşıntı ve kabarıklığı ortadan kaldırabilirsiniz. Aspirin yöntemi sayesinde, siğillerden kolayca kurtulabilirsiniz. Hint yağı, siğile ne iyi gelir bitkisel ürünler nelerdir dediğiniz anda Hint yağını hazırlayın. Hint yağı, siğil için önerilen etkili doğal çözümlerden biridir. Hint yağı ile siğil olan bölgeye masaj yapmanız önerilir. Bir hafta ile üç hafta boyunca Hint yağı ile siğilli dokuya masaj yaparak bu sorunu çözebilirsiniz. Hint yağını aktarlardan temin ederek hemen evde siğil tedavisine başlayabilirsiniz. Diş macunu, diş macunu, siğilin yarattığı kaşınma hissini çözebilen bir yöntemdir. Her gece uykudan önce kullandığınız diş macununu, siğil olan yüzeye sürün ve yara bandı ile bu bölgeyi kapatın. Diş macunu, siğilin olduğu hücreleri iyileştirecek ve sizi bu cilt rahatsızlığından kurtaracaktır. Ufak boyuttaki siğiller için düzenli kullanım önerilir. Limon kabuğu, siğile ne iyi gelir sorusunun yanıtında C vitamini de yerini alır. C vitaminini ise limon kabuğundan alabilirsiniz. Öncelikle ince bir limon kabuğu soyun ve siğilin yüzeyine limon kabuğunu yerleştirin. Eğer siğil parmaklardaysa limon kabuğuyla sarabilirsiniz. Düz bölgelerde yaşanan siğiller için limon kabuğunun gazlı bezle sarılması önerilir. Her gece taze limon kabuğunu siğile sararak kısa zamanda bu problemi atlatabilirsiniz.
Fesleğen yaprağı, fesleğen yaprağının virüsleri temizlemeye görevi bulunur. Siğile ne iyi gelir Saraçoğlu tarafından da yanıtlanmıştır ve çeşitli bitkisel destekler önerilmiştir. Fesleğen yaprağından faydalanarak siğilli dokunun yenilenmesini ve hızlı iyileşmesini sağlayabilirsiniz. Taze fesleğenleri bir miktar ezin ve gazlı bezle siğilli dokuyu sarın. Bu yöntemi on beş gün boyunca denemeniz önerilir. Havuç rendesi. Havuç, siğillerin iyileşmesinde etkili olan bitkisel tavsiyeler arasında yerini alır. Havuç suyu hazırlayarak siğilli bölgeye masaj yapabilirsiniz. Dilerseniz havuç rendelerini siğil üzerine düzenli şekilde sarabilirsiniz. Havuçta bulunan C vitamini ve antioksidan maddeler, siğilin kısa zamanda onarılmasını sağlayacaktır. Zerdeçal yağı. Zerdeçal antiseptik bir baharattır ve cilt üzerinde oluşan hasarları hızla iyileştirmektedir. Siğilleri meydana getiren virüslerin yayılımını önleyen zerdeçal, vücudunuzdaki siğilleri bitkisel yöntemle tedavi edecektir. Her akşam zerdeçal yağını siğilin yer aldığı bölgeye sürün ve masaj yapın. Etkili sonuç almak için en az on gün boyunca zerdeçal yağını denemeye devam edin. Deniz tuzu. Deniz tuzu cildi yenilemektedir. Siğillerin iyileşmesinde de ılık suyla çözdürmeniz tavsiye edilir. Siğilin ilaçsız iyileşmesi için deniz tuzunu ılık suyla çözdürün ve bu suyun içinde parmak ya da ayaklarınızı on beş dakika kadar dinlendirin. Deniz tuzundaki mineraller sayesinde siğillerin büyümesini ve yayılmasını önleyebilirsiniz. Bu doğal yöntemi bir hafta boyunca denemeyi unutmayın. Elma sirkesi. Siğil nasıl geçer, İbrahim Saraçoğlu neler öneriyor diyenler için elma sirkesini ilave edelim. Elma sirkesini bir pamuk üzerine dökün ve bu pamukla siğilli bölgeye bastırın. Her uygulamada beş dakika kadar pamuğun doku üzerine kalmasına özen gösterin. on gün boyunca düzenli şekilde uyguladığınızda, cildinizi yoran siğillerden kurtulabilirsiniz.